Merhaba, ben Fatih Aksoy. İzmir doğumluyum, İzmir'de büyüdüm. 18 yaşından sonra Amerika'ya gittim ve 40, 41 seneden beri oradayım. Hemen hemen her sene geliyorum ülkeme, ziyaret ediyorum. Fakat bir de çok maceracıyım. Dünyayı geziyorum. Büyük bir hastalık oldu bu bende. Tabii ki dünyayı bisikletle dolaşıyorum. Neden derseniz en iyi görme yolu bisiklet. Abi, tabii Amerika'yı önce baştan sona gezdim. San Francisco'dan New York'a bir büyük turum var. Perth şehrinden Sydney'e büyük bir turum var. Ondan sonra 3 tane Avrupa turu yaptım. Avrupa'nın her ülkesini gördüm. Tabii hemen hemen 40-45 bin kilometre yaptım Avrupa'da. Güney Amerika'ya gittim. Tabii Güney Amerika benim gözlerimi bayağı açtı. İlk defa yalnızlığı tattım orada. Tabii Avrupa'yı da yalnız gezdim ama Avrupa'da şehirler olduğundan, kasabalar olduğundan hiç yalnız hissetmedim kendimi. Fakat Güney Amerika'da çok açıklık var. Çöller, ormanlar, dağlar. Tek başıma günlerce kimseleri görmeden seyahat ettim. Güney Amerika'dan sonra Orta Asya'ya geldim. Türkiye'den başlattım o turu. İzmir'den aşağı indim. Bodrum, Marmaris, işte Antalya'dır. Yukarı çıktım Karadeniz'e, oradan Gürcistan'a geçtim. Gürcistan'dan Rusya'ya, Rusya, Kazakistan. Ondan sonra Özbekistan, Kırgızistan, Tacikistan ve Pamir Dağları'nı aştım.
Hiç unutamadığın bir anın nedir abi turda?
Orada tam tepeye çıktım. Kar vardı zaten yollarda. Çok güzel bir manzarayla karşı karşıya kaldım. Güneş hafiften geliyordu fakat 2 saat sonra bir anda çok büyük bir kar fırtınası başladı. Ve benim hemen çadırımı açtım, çadırı kurdum. Fakat lapa lapa yağdığından çadırımla aynı boya geldi. İçine sağa çıkabildim nasıl ola. Ve 4 gün o çadırdan ayrılamadım. Karnım aç, 4 gün karnım açtı. Kar suyunu içerek öyle kendimi doyurdum. Çok heyecanlı ve maceralı bir 4 gün geçti. Nereye gittim? Alaska ve Kanada, bir de Amerika'nın batısına Montana'ya indim. Alaska'nın o tabiat güzelliği, Kanada'nın o tabiat güzelliği, nehirler, göller. Tabii yüzlerce kilometre gidiyorum, kimseyi göremiyorum. Değişik yollara girdim, yol dışına çıktım, patikaları aldım. Oranın gölleri, nehirleri, dağları muazzam, anlatamam.
Turun tamamında yalnızdın değil mi?
Yalnızım. Hep yalnız, hep yalnız başıma geziyorum.
Yalnız başına. Yalnız başınaydın.
Solo turlarım. Şimdi 7 turumu tamamladım, 8. turuma çıkacağım.
Himalayalara gittim. Nepal ve Hindistan. Orada da riskli ve tehlikeli anlar yaşadım. Nasıl? Yüksek irtifaya çıktığınızda 4000 metrenin üstüne, ki ben 5416 metreye çıktım. Nefes almanız bayağı çok zorlaşıyor. Kendinizi yarım adam gibi hissediyorsunuz. Hakikaten zannettim ki birisi beni zehirledi. Bayağı yarım adam gibi hissettim kendimi. Nefes alamadım. Bisikletimden indim. Artık iktirmeye başladım bisikleti yukarıya doğru. Zaten patikalar hep taşlıydı. Terrain çok kötü bir terraindi. Bisiklete binmeniz imkansızdı yani. Yollar da çok tehlikeliydi. O kayalar, taşlar. Bisikletimin çelik olmasını çok işe yaradı. Alüminyum veya karbon bisikletin orada dayanacağını sanmıyorum. Ki şimdiki gideceğim tur bayağı uzun bir tur.
Toplam kaç kilometre?
40 bin civarı, 40 bin kilometre civarı. Aşağı yukarı 10 ay veya 12 ay, bir sene sürebilir. Yeni Zelanda'nın Güney Adası'ndan başlayacağım. Güney Adası'nın zaten %72'si dağ, terrain çok zor bir terrain fakat muazzam bir manzaralar var, gölleri var. Bekleyemiyorum, ben de çok heyecanlandım bu Yeni Zelanda'nın doğasına. Bu adayı bitirmem herhalde sanıyorum 2,5-3 haftayı bulacak. Yeni Zelanda'nın Kuzey Adası'nı 1994'te yaptım. Onun için oraya tekrar uğramayacağım. Sydney'e uçacağım Güney Adası'ndan. Sydney'den yukarı kuzeye çıkıyorum, Brisbane. Avustralya'dan sonra Endonezya'ya geçiyorum. Endonezya'dan Singapur, Singapur'dan Malezya, Malezya Tayland, Tayland'den Kamboçya, Vietnam, Laos, Laos'tan Çin'e giriyorum. Çin'in doğusunu yapıp Güney Kore'ye feribotla geçiyorum. Güney Kore'yi yapıp oradan da feribotla Japonya'ya geçiyorum. Japonya'yı yapıp Japonya'dan da feribotla Vladivostok limanı Rusya'ya, Sibirya'ya geliyorum. Oradan Sibirya'da yol aldıktan sonra Moğolistan'a geçiyorum. Moğolistan'dan tekrar Rusya'ya gidiyorum, Altay Dağları'na. Yukarı Moskova, St. Petersburg ve Finlandiya'ya. Finlandiya'dan aşağı feribotla Estonya, Latvia, Lutenya, oradan Belarus, Polonya, Ukrayna, Romanya, tabii Czech Republic ve Macaristan da var bunun içinde. Bulgaristan'a ineceğim, oradan Kapıkule'den girip tekrar İzmir'e geri döneceğim.
Toplam 40.
Toplam 28 ülke, 40 bin kilometre. Bayağı uzun bir tur. Bisikletim inşallah dayanır. Dayanacağını biliyorum, tahmin ediyorum yani. Bir kaza olmazsa sağ salim döneceğiz.
Peki doğada seni karşılayan başka dostlar var mıydı?
Doğada Kanada'da mesela <laughs> ayılar karşıladı beni. Ayılarla bayağı arkadaş oldum aslında. Onlar bayağı nezaketli, insanlara saygılı hayvanlar. Çok maceram geçti Kanada ve Alaska'da ayılarla. 29-30 tanesine rastladım. Kimisi geldi yemek istemeye, kimisi de oynamak istedi. Fakat çok saygılılar. Çocukların yanına gitmezsen hiçbir şey yapmıyorlar. Çocukların yanına gidersen öldürebilirler sizi. Bayağı nezaketli hayvan ayılar. Grizzly ayıları var, kahverengi. Bir de siyah ayılar var. Hayat güzel fakat hayatta çok yapılacak şeyler var ve hayat çok kısa. Ölmeden herkesin bisikletle bir senelik bile olsa bir dünya turuna çıkmalarını tavsiye ederim. There are some mountains around here as well. It's beautiful, really. This is Laguna Verde on the way to